Hesabınızdan terör örgütü hesabına yüklü bir para transfer edilmiş. Allah Allah. Nasıl olur böyle bir şey?
Ben söylenen hesaba bütün paramı yatırdım. Yedin mi? Sen benim paramı nasıl yersin lan? Ahlaksız!
Bu kontürcüdür. Yani bizim taraf. Bu da hukuk dilinde müşteki, hak dilinde enayi.
Adam parayı harcamış.
Hesabınız terör örgütü üyeleri tarafından ele geçirilmiş.
Hesabı terör örgütü üyeleri tarafından ele geçirilmiş. Vallahi yandıyız, bittiyiz.
Ya oğlum bir dur dur.
İmam mı öldü sakla?
Mantıklı, sıkarık.
Senden güzel olmasın, benim karım da çok güzel.
Çok iyi bir koyun buldum. Bak bu fırsat kaçmaz.
İran hükümdarı, Bizans hükümdarı altın yataklarda yatıyor.